17 idmanına hoş geldiniz öncelikle. Biz şampiyonluk yolunda ilerleyen bir takımız. Apo da bizim takımımızın kaptanı. Geçen sene ve bu sene A takımda da görev yapmış oyuncumuz. İnşallah önümüzdeki sene komple A takımda izleyeceğiz onu. Bugün kamerayı Apo'ya takacağız. Bugün Apo bakalım bize neler yapacak. Ben Apo'ya güveniyorum.
Elimden geleni yapacağım. İzleyenler için elimden geleni yapacağım. Keyif alsınlar yeter.
Bravo Apo.
Bu arada pazar akşamı 28 Nisan pazar akşamı saat 7 ile 9 arası Fatih Mimar Sinan Stadyumunda U16 ve U17 büyük derbisi var.
Bunu da çekeriz değil mi hocam?
Evet, sizi bekliyoruz. Bu videoyu izleyen herkesi inşallah yetiştirirsin diyeceğim ama yetişmeyecek. <laughs> O yüzden bu sahneyi kes. <laughs> Yani o maçı da çekersin Umut. Büyük derbi. Ortada bir tepsi baklava. Seversin sen Umut.
Hayda. <laughs>
Fıstıklı. <laughs> Ondan sonra iki takım da çok böyle büyük iddialar dönüyor.
İki takım da gaza gelmiş.
Sadece baklava da değil. Göreceğiz bakalım neler yapacağız.
Hocam bir de like isteyin hocam. Like atsınlar.
Ha evet ya, onu arkadaşlar söylememize gerek yok artık yani.
Benim oynayışımı görecekler.
Bir şey söyleyeceğim.
Like'a yani otomatikman basarlar.
Ben şimdi düğün arifesindeyim. 18 Mayıs benim nikahım var. Evleniyorum. Ben nasıl davetiye verdiğim herkesten takı tak demiyorsam beklediğim halde. Siz de izlediğiniz videoları beğenin kardeşim yani. Ayıp değil ki. Parayla değil ki bedava. Celil'in dediği gibi. Parayla değil ki yani bedava. Beğenin ya, bir like'a basacaksın o kadar. Yorum yaz, sormak istediğin soruları sor. Takımda beğendiğin oyuncuları yaz. Bir görelim bakalım kim nasıl tepkiler alıyor.
Bence de.
Değil mi Apo?
Takımı da görürüz yani.
Yani Apo'nun mesela ben size söyleyeyim. Apo şimdi sağ bek oynuyor. Tamam mı? Apo'yu ben bu maç öne alacağım. Bir kere geriye dönmeyecek mesela. <laughs> Hiç sağ bek oynamak isteyen ya da sağ bek oynamış olan oyunculardan yorum yapmalarını istiyorum. Bir bek savunmada ne yapmalı, hücumda ne yapmalı?
Ben hemen yapıyorum yorumu.
<laughs> İlk sen yapman lazım. Bu arada tabii kamera var. Diyeceksiniz ki haklı olarak Ümit Hoca nerede? <laughs> Yani kamera olur da Ümit Hoca olmaz mı? Ümit Hoca şurada küçük sahada. Normalde yarım saat sonra başlaması lazımken siz geliyorsunuz diye yarım saat öne çekti. Bitirip bize dahil olacak.
Hızlı hızlı yaptırıyor.
Üzülmeyin yani, Ümit Hoca yok diye üzülmeyin. Ümit Hoca burada. Kamera varsa Ümit Hoca vardır.
<laughs> Geliyorum oğlum. Beni bu kadar sevdiğinizi bilmiyordum lan.
Sen değil oğlum, kamerayı seviyorlar.
Oh. Çekiyor. Hey, hey, hey. Bravo be oğlum ya. Hey, hey. Bravo aslanım. Ananı satayım.
Daha önce kameraya takmış biri olarak sence Apo nasıl bir performans sergileyecek?
Ya. Abi Apo çok iyi performans sergileyecek ama var ya çok heyecanlı. Bugün Apo'nun üzerine oynasam mı oynamasam mı onu düşünüyorum da. Neyse bakacağız artık.
<laughs>
Takip et. Maç konuş şey.
Oha, hayatımı kurtardın.
Al bak, Spider-Man ne kazandı bak.
Abi konuş. Baklavayı alacağım.
Bak.
<laughs>
Ne hocam bu?
Baklava var. Oğlum açmayın lan, idman bu.
Hocam.
Bunun bir tanesi bana, kız istemeye gideceğiz.
Bir şey söyleyeceğim. Duydun mu sen orayı? Aradan kendi kız istemesini de çıkarıyor.
Tık. Tık. Abi sen yapma öyle şeyler. Tık. Tık. Ay Allah ananı satayım.
Öyle yapalım. Bugün kalabalığız. Aşağıda da dediğim gibi 3 takım yapalım. Kimse beklemesin. Çok gol yiyen hızlı bir şekilde kenara. Kenardaki de gol olunca hızlı bir şekilde sahaya. Sen de böyle dibime gir. <laughs> Hasan Şaş'ın dediği gibi gel.
Tam mı geçiyor hocam?
Bu arada bizim takımın en iyi pas vereni Apo. Bizim takımın en çok şut çekeni de Apo. Bizim takımın en iyi asist yapanı Apo.
Apo bugün sana var ya top oynatmayacağım o kadar.
Bizim takımın en iyi adam seçeni de Apo.
Sahipsiz bölgesinin daha iyi.
İki stoper birbirine diyor ki takımın stoperi yok. Beyler! Bizim takımın en iyi pas vereni kim? Apo. En iyi şut çekeni kim? Apo. En çok asist yapanı kim? Apo. Kaptanı kim? Apo. Kameramanı kim? Apo. Bravo! Biz belgeli delilli konuşuruz yani.
Oynuyoruz.
Hocanın saydıkları hepsi şiar değil mi?
He. Hocam ben solda oynuyorum, haberiniz olsun. İzleyin. Kendime yeni mevki buldum.
Apo gelmiş bana diyor ki hocam ben solda oynuyorum diyor. Ne diyorum? İzleyin. İzleyelim bakalım.
Hadi çık, çık Musa çık.
Gol yiyen kenara.
Şimdi, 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 şimdi. Oğlum basın. Hayır, hayır, hayır ya. Korner.
Şiar kestiği ortaları arkaya açar. Biraz akıllı takım arkadaşı olursa bunu anlamışlardır kaç maç. Bak ben arkaya gidiyorum, ben gol atacağım.
Hocam. Bas, bas. Bir daha. Hey. Ananı satayım.
Ama dediğimi gördün değil mi? En arkaya nasıl kesiyor?
Gördüm hocam. Haklısın. Ah be.
Kaan içeri. Musa, Musa, Musa. Musa be. Pardon, pardon. Bir daha, bir daha Mustafa. Mustafa. İçeri. Kaan içeri. Pardon, pardon.
Gördün mü? Apo işte. Apo. Evde hiç böyle değil. Sizi görünce şımarıyor. <laughs>
Dokun Şiar. Dokun lan. Bas bas. <laughs> Ah be.
Apo atsana kendini. Ben mi öğreteceğim bunları oğlum ya? Sen bir ara kamerayı bana tak. Bir de hocanın gözünden yapalım seninle. Ama bazı konuşmaları kesmemiz gerekebilir.
Hadi hata yapma beyler. Şiar önündeyim. Gel tek yapayım. Tek yapayım. Çek. Yanındayım lan. Kaan yetiş lan. <laughs>
Ya neler yapıyorsun ya?
Oo, müthiş top ama <laughs>
Oo, izle Umut izle. Ya Kaan nasıl tutamazsın ya? Kaan bu pası nasıl tutamazsın ya?
Aa bas bas. Bas şimdi.
Evet Apo sen basma, onlar bassın, evet. Sen basma.
sen de kamera ver bas.
Sende kamera var, sen basma.
Hiçbir şey yok hocam. Hiçbir şey yok. Hocam yapmayın ama. Hocam Allah sese verdin. Bakın nasıl kalktı. Hay hocam sarı kart.
Ha, ölsün mü adam? Gol verdik diye.
Sarı kart. Seviniyorlar ya.
Sol üst köşe.
Nereye?
Sol üst köşe. Sol üst köşe.
Sol üst köşeye koy. Sonra söyleyeceğim.
<laughs>
Sol üst.
Aa.
He, sol üst. Utku'nun attığı da mı geçerli sol üst?
Kaan. Mustafa. Kaan içeri. Aç lan. Açsana Kaan. Niye bekliyorsun? Haydi son bir dakika ya. Haydi ya.
Pembişler kenara. Yeşil sahaya.
Oğlum ne oldu lan? Dur oğlum sakin ol. Lan bas bas. Bas bas bas. Musa çık. Şş, içeri. İçeri. Düşünceye bak. Hocam izleteceğim. Buna fazla beğeni gelecek. <laughs>
Harbi çok iyi gol Apo.
Vallahi. Haydi beyler devam devam. 2 1 yetmez.
Boş Apo boş. Ulan çok iyi goldü lan.
Geldi Utku. Bize. Dokun dokun. Musa. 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 Bir daha varım. Ya hocam belli turuncu pembeleri tuttuğunuz belli. Bitir. Bitir. Ben ne? Uy. Uy. Kaan. Çık üstüne. Çık. Çık. Çık şimdi. Şimdi çık. Çık beyler. Çıksanıza. Çekmedim ha. Bas bas bas.
Bas bas Kaan bas. Bas. Kaan bas bas. Aferin oğlum. Basın lan. Sen de. Gel Musa aynı şekil. Kaçtı ya.
Hocam.
Bunu tekrar tekrar göster çocuklara kötü örnek olarak, tamam mı? Sakın bunu yapmayın diye. Hırsınıza kurban olmayın. Kale önünde hafif plase bile gol kazandırır.
Emir. Emir. Şiyan. Musa. Musa gel ya. Al onu. Al onu. Şş, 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 şş. Mustafa. Mustafa dokun. Sakin olun tamam beyler pardon. Bas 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 Şiyan. Bas onların ayağı yok bas. Bas. Şş. Şş. Korner değdim ver. Hocam değdi. Hocam değdi. Değdi. Ya böyle şikecilik görmedim devam. Offside. Atla be. Bas bas bas. Emir. Gel. Çık üstüne çık. Çek çek. Çık üstüne Mustafa. Yedin onu. Yedin. Gel. Hocam fol. Bir daha. Kaan. Dokun lan. Kaan dokun artık. Şiar. Ya oğlum. Ya oğlum ya acımayın ya. Hocam valla. Ben de. Vurdu vurdurma. Gel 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 gel. El var el var. Aferin Mehmet'e be. Çek. Mehmet. Hocam hocam. Oo. Hocam valla. Büyülemeyin büyülemeyin. Utku. Ah be. Oğlum geldi de. Dokun. Umut. Bırak offside hocam.
Bünyamin. Oğlum çok gel gel. Bir. Dokun. Dokun Seyit. Seyit. Oğlum. Halil. Halil. La Halil be. 35 kişi atağa çıkmışız. Oo.
Oo hocam. Faul faul.
İzle Umut abi. Kimseye söz vermem. Bu sözüm olmasın da. Oo, bayılıyorlardı. Ha.
Gel gel Umut kulis yapalım. Boşa harcıyorlar oğlum. Siz burada çırpınıyorsunuz.
Hocam düşünemiyorlar ki.
Yani boş boş pozisyon. Gel Mustafa gel. Gel oğlum gel. Orada güzelim pozisyonları boş kalelere harcıyorlar. Siz burada sonra çırpınıyorsunuz ya. Yok ikili mücadeleye gir, yok hava topu kazan, yok çalım yeme, yok adam tut, yok alan tut.
Topu da dışa doğru atsalar gol atarız da.
He. He, bomboş Doruk. Doruk zaten bir ayağı yok. Bak şimdi izle. Yanlış mıyım Mustafa? Haklısınız hocam. Aslanım benim.
Peki sen ne düşünüyorsun Mustafa?
Valla bizimkiler içeriye giriyor. Sonra dışa atacağına daracık yerden kaleye
Evet. Aynen öyle.
Katılıyor musun hocam?
vuruyorlar hocam ya.
Gülmekten katılıyorum şu an. Doğru söylüyor ama. <laughs>
Top bende. Kafayla kafayla Mehmet. Bitir. Bende. Oo! Hocam. Pembe kenara. Ben de çıkıyorum. Bas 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 bas. Bas bas. Dokun dokun dokun. Musa dokun lan. Musa biraz hızlı be abi. Dokun. Dokun. Oo! Oo hocam. Vallahi for. Billahi for değil mi?
Çok iyi be.
Apo bir Ronaldinho yap ya.
Yapıyor hocam. <laughs> Hocam faul. Faul. Hocam faul bu arada. Hocam faul değil mi?
Oyna.
Oo hocam.
Kerim de küçüktür ama kedidir yani. <laughs> Tanırsınız o meşhur olan videodaki kaleci kendini yerlere atan.
İyi top be. Şiyan. Bir daha bir daha kan. Kan kan. Ananı satayım.
Hocam offside yok mu ya?
Bas.
Beyler futbol laubalilik kabul etmez. Yeleksiz takım kenara. Pembişler gel. Öyle siyah, Apo, lay lay lom yok öyle Kaan. Hadi aslanım kenara.
Pembe yelek verin. Ben bir şey yapmadım.
Sen bir şey yapmadın mı?
Hani dışarıdayım. Toksoy topuk. Ya abi ya. Özür dilerim. Bir daha. Toksoy önüme hızlı. Bravo, iyi top.
Hey Hamit Hamit Hamit.
Yanındayım. Toksoy dışarıdayım. Sen de Utku topuk. Topuk. Dokun. Oldu. Aa! Ananı satayım. Ya hey hocam penaltı. Çık çık atla atla. Gel gel Seyit. Hadi Yeşil hadi. Şşt. Musa. Nereye be?
Vallahi kızım zamanlaman süper. Tamam ben de heyecanlanıyorum. Az kaldı evleneceğiz tamam. İnşallah. Evet ben bütün çocuklara gol attırıyorum. Onlar da takı takacaklar bize. Tamam, Umut'u da çağırdım. Umut da kazandığı paranın bir kısmını bize verecek.
Şşt. Bir daha dışarıdayım. İyi orta. Utku'nun ne işi var burada? Kaan. Hey, hey, hey. Hocam tamam çocuk kadro dışı olabilir. Ama bunları hak etmiyor. Ters, ters. Şiar sen ne? Aa! Benim hatam değil oğlum. Topu yanlış yere attı.
Bizim takımın en çok gol kaçıranı kim?
Hızlı bırak. Hocam nasıl bitti? Video çıkmadı ki. Nasıl ayaksız oğlum?
Ayaksız topu.
Evet gel.
<coughs>
Gel böyle.
Güzeldi güzeldi.
Benim gibi yetenek göremediler daha.
Haydi Polat.
Yetenek mi?
Video çıkmadı ama bir şey olmaz.
Doğru doğru. Gol atamayan yetenek.
Benim zamanım azdı.
Odada tatlıyı tek tek ben vereceğim.
Ağzınıza.
Böyle koşuyorum.
Öyle devam et.
Tamam.
Ya bu var ya hep kameralara böyle acındı. Yani mutsuz gözükme. Şöyle. Oğlum tamam gel, dışlamıyorum ben seni, gel.
Video çıkmadı ama bir şey olmaz ha.
Çıkmadı mı? İzleyin oğlum. Çocuklar yemek yerken çok zevk alacak.
Toplar bıraksana.
Beyler sıfırdan atarsam ne alıyorsunuz? Bak sıfırdan atarsam ne alıyor? Bak sıfır. Elle sıfır. İzle. Haydi otur, haydi otur.
Ah. Oğlum yorumları okuyun sadece. Al sahaya içeri.
Beyler, siz bu adamla dalga geçiyorsunuz da adam A takımla maça çıktı. Hem de ilk 11.
Aa bak bak bak. Bir alkış daha gelsin.
Asla hocam, asla.
Asla hocam öyle bir şey olmadı.
Ben 2 saattir diyorum ki videoyu kesme, Ümit Hoca gelecek, kesme.
Haydi kalk kalk.
Yok şarjı bitiyormuş da, vakti yokmuş da.
<laughs> Hocam hoş geldin.
Ne haber Umut?
Sallıyor yine sana.
Umut.
İyiler her zaman konuşulur oğlum.
Tamam hocam.
Gel gel gel. Herkes gelsin. Hocam bir şey soracağım. Bir şey soracağım. 16 mı 17 mi? 16 mı 17 mi? Sen
Tecavüz.
16'ya bu laflarını yedirecek miyiz?
yedeceğiz.
Ne yapacağız onları?
<laughs> Tamam.
Öyle mi yapacaksın?
Amına koyayım.
Abi 16-17 kapışması yapıyorlar. Pazar günü geliyorsun hakemsin ya.
Ben mi hakemim?
He? Pazar günü gelmiyor mu?
Nasıl ben hakem? Geliyor. Hakem değilim ki oğlum.
Tamam hakem sensin.
Vallahi.
Yeni sözleşme.
Şimdi bizim 16 takımımız şampiyon oldu. Türkiye şampiyonasına gitti. Orada da güzel müsabakalar oynadılar. Elenip geldiler ama onların canı sağ olsun. Şimdi 16 bizim şampiyon takımımız. 17'de lider şampiyonluğa gidiyor. İnşallah onu da şampiyon yapacağız. Pazar günü dediğim gibi 16-17 şampiyon ve şampiyonluk yolundaki maç var. Çok eğlenceli olacak herhalde. Çok da keyifli, kıran kırana olacak. Biz 16 takımımız vesilesiyle tatlımızı aldık. Çocuklara yedireceğiz şimdi odada. Birazdan göreceğiniz görüntülerde çocukları ekrandan uzak tutun. Çünkü tatlı geldiği zaman hurra yüklenecekler. Yani biz de bir yere kadar zapt edebiliyoruz.
Platform en alt kat hocam.
<laughs> Yapacak bir şey yok yani. Platform 35. katta. Yani göreceksiniz birazdan. Gel bak. Bak görür görmez şey olacak. Yani aslan kafesine et getirirsin de böyle bir çıldırırlar ya. Susun diyenler daha çok konuşuyor. Evet Kaan. Kaan'a tekrardan teşekkür ediyorum. Kesenize bereket.
Açayım hocam.
Makas lazım hocam. Makas kesmiyor diyorlar.
Ben keserim hocam.
Ha bu arada bir şey söyleyeceğim beyler. 18 Mayıs, herkes buradayken söyleyeyim. 18 Mayıs Cumartesi günü saat 5.30'da benim Kadıköy Evlendirme Dairesi'nde nikahım var. Bir şey söyleyeceğim. Hala vazgeçmiyorum. Şaka bir yana o gün herkesi nikahımda görmek istiyorum. Siz benim evladım sayılırsınız. Kardeşim sayılırsınız. Ben bu mutlu günümde sizi de yanımda görmek istiyorum. Şimdi hepiniz sırayla bekliyorsunuz. Önce ben yiyeyim, önce ben yiyeyim.
Hocam nikah günü sizi kaçırmamız yok mu?
Aslında hepiniz ayrı ayrı. Oğlum sus. Hepiniz ayrı ayrı hak ediyorsunuz ama.
Kendisini alacak, kendisini alacak. Hocam ama yani.
Hayır.
Alıyorum hocam.
Şimdi buraya kadar gelmiş, eğlenceli anları yaşatmış, vesile olmuş Umut abinize özel.
Ben şöyle çekeyim.
Ben bir tane alacağım. Sonra size bırakacağım ama korkuyorum. Bir paket daha var, ayırdım ben. Aa beyler. Takımın en iyi baklava yiyeni kim?
Apo'ya bir alkış. Evet arkadaşlar, Apo'nun gözünden izlediniz. Apo'nun performansını yorumlarda belirtin. Eksikleri neler? Eksiklerinden çok artıları neler? Bunları yazın. Kısaca eleştirebilirler değil mi Apo?
Evet baya. Sallayın bana.
Çünkü hayır. Apo kendini geliştirmek istiyor. Ya buradaki herkes kendini geliştirmek istiyor. Sizler abileri, ablaları olarak Apo'nun eksiklerini ve artılarını yazarsanız Apo müteşekkir olur.
Daha mutlu olurum. Teşekkür ederim. Şimdiden teşekkür ediyorum yazacağınız için.
Hadi arkadaşlar, Allah'a emanet, like atmayı unutmayın.
Ayakkabım da yok ki. Bak bu ayakkabıyı bana hanımım aldı.
Benim de yok hocam.
Parçalanırsa gebertir beni vallahi.
<laughs>
Bir daha göndermez ipne.
Ah be. Tam şeyden.
Nasıl montajda indirebiliyor musun?
<laughs> İndirir hocam.
Biliyor musun?
Alta gol yazarım zaten, kamera kötü.
Aynen şey.
<laughs> Gol oldu.
Sevineyim mi? Gol! <laughs> Ulan Serdar nasıl attım golü?
Hadi Apo, hadi başla.
Nasıl ben bilmiyorum.
Freestyle dünya turu oynatmak için bak böyle.
Freestyle bilmiyor musun?
Abi al video sen.
Ben dünya turu yapamıyorum.
Şu Apo çekiyor şu an. Tamam.
Eren Mol 2.
Tamam.
Ben yapamıyorum, siz yapın.
Ya oğlum yap.
Yaparsın abi hani.
Yo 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 yo, ben yapamıyorum. Oy. Umut abi sen zaten küçüklüğünden beri yeteneklisin.
Biraz yalakalık.
Giden gitmiştir, gittiği gün bitmiştir. Siz gidenin el giden sizi kaybetmiştir. Gittiyse bir hayırlısı vardır. Gidenin arkasından üzülmeyin. Buradan da sizleri öpüyorum. Bu kadar demek istedim. Umut abime like atıyor, abone olmayı unutmuyorsunuz.
<laughs> Cancıkla. <laughs>
Tamam tamam. Eren sen de yap.